Buyurun Kerem Bey.
Akşama kadar Feride Hanım'ı holdingde tutmanı istiyorum.
Ee, tamam ama...
Akşam her zaman şirket yemeği yediğimiz restoranda olmasını istiyorum. Saat netleşince ben size haber vereceğim. Mümkünse tek gelsin. Mesai arkadaşlarıyla orada tanışacağını söylersin. Bu yemeğin çok önemli olduğunu, gelmezse çok kötü olacağını kendi dilinin döndüğünce anlat Serpil. Anlaşılmayan bir şey?
Yani Kerem Bey neler oluyor anlamıyorum ben. Yani bütün gün kızı şirkette kimseye göstermeyeceğim diye köşe kapmaca oynuyorum resmen. Nehir Hanım da sıkıştırdı beni kim işe aldı diye. Tabii bir şey söylemedim ama...
Nehir kendi işine baksın. Serpil, ne yapayım? Ha? Sana madalya mı takayım Serpil? Alt tarafı kendi işini yapıyorsun. Ayrıca sen niye bu kadar soru soruyorsun? Herkes gibi niye evet efendim, sepet efendim, emrederseniz efendim demiyorsun? Serpil, seni tanımasam kendini kovdurmaya çalışacağını düşünürdüm. Ama düşünmek istemiyorum.
Ne demek istediğinizi gayet iyi anladım Kerem Bey. Hallediyorum hemen.
Çekilebilirsin. Sen dünyanın en iyi asistanısın Serpil.